Arkadaşlar günlerden...
Çarşamba.
Hayır. Hello Neighbor. Acayip büyük ve güzel, gizemli, korku dolu bir Hello Neighbor'la karşınızdayız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun. Hadi başlayalım. Allah aşkına oğlum sen ne yapıyorsun? Rüzgar türbünü kapat. Aç şu kapıyı. Burası bizim evimiz mi?
Evet.
Oo, evin güzelliğine bak. Kulübeden çıktık, malikane gibi evimiz oldu. Yusroş. Şunun evine bak.
Oo.
Baya baya büyük. Wilson. Tuzun var mı kardeş? Bak hele bak. Ana. Dur dur dur, çıksın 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 çıksın.
Tuz ne demek?
E, yemeğin üstüne tuz atıyoruz ya.
Hayır, tuzun tuzun çıktı mı dedin mi sana? O ne demek?
Wilson bu tuzunu çıktı mı?
Tuzun çıktı mı?
Aa! Oğlum aç şu kapıyı. Şunu kapat. Bir şeyler var mı? Hemen araştırmaya başladık. Şuradan aç, şuradan aç, şuradan aç. Burada bir şey yok. Şurayı aç. Oğlum aç kapıyı.
Yine yatak odası. Her gün burada yatak odası var.
Şurayı aç. Tamam, burada bir şey yok. Şurada. O var, o var. Şurası. Oğlum hiçbir bir şey çıkmaz.
Niye ki?
Elma var. Ver şu elmayı. Aha.
Pasta!
Pasta yemek ister misin?
Evet.
Ben yemeyeceğim. <laughs> Oo, burayı açacağız. Ay! Gelme. Vurdum kafasına, kaç. Arkaya, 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 arkaya. Nereye? Geliyor.
Tomato!
Pat! Aa, bir şey gördüm.
Ne?
Kulp var orada.
Ne kubu?
Ben gördüm, gördüm. Aha merdiven. Çık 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 çık. Aha. Bir yeri açtı. Bir yeri açtı.
Yukarı katı.
Bakacağız şimdi. Aa, adam yukarı çıktı. <laughs> Wilson solucan gibi kıvrılıyorsun. Şurayı açtı mı? Aa, açmış. Oo, tamam. Farklı müzik çalıyor, farkında mısın?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Yukarısı kilitli. He. Tamam Wilson yeter artık, dur. Müziği de kes, sıktı yani ama ne bu ya böyle abartı abartı hareketler.
<laughs>
Şunların üstünde bir şey var mı? Hiçbir şey. Tabii ki yok. Neden olsun ki?
Şeyler elle balkonlar kapı açıyordur. Şey, baba kitaplıklar kablo açıyordur.
Çekmece. Şurası. Şunların içinde bir şey var.
Baba çek.
Aa, altında bir şey var.
Bir şey söyleyeceğim.
Oo, anahtar. Mükemmel. Efendim canım.
Belki belki neydi?
Sistemi kapattım.
Şey, o kitaplıktaki şeyler belki o kapıyı açıyordur, yukarıdaki merdivendeki kapıyı. Belki onları tıkla.
Yani şimdi düşünebilirim bakalım. yüzde yüz elma suyu. <laughs> Dışarı çıkalım. Ama elimize bir şey alıp buna fırlatalım. Ben diyorum ki Wilson anca kapı haklar. Aha. Tamam açtık. Şurayı açacağız. Wilson önümü görmüyorum oğlum bak. Gelirsem vallahi çok zarar veririm vücuduna. Geldi. Ayva yedik. Yapma. Yapma bunu, yapma.
Oo, kaç!
Kaç.
Kaç yavrum. Aha aha aha.
Ne oldu?
Bunu kaldırmışız bunu. Ne ara kaldırdık bunu?
Kaldırmadık.
Kaldırmışız kaldırmışız. Görmüyor musun kızım? Şey olmuş, yukarı kalkmış.
Biz bunu oynamış olabilir miyiz?
Buralarda bir şey var mı? Aa, mavi anahtar.
Aa, anahtar.
Vallahi mavi anahtar. Gel bakayım canım buraya. Gel gel gel. Şimdi şuradan yukarıya doğru çıkalım.
<laughs>
Bakalım bakalım yukarılarda ne varmış.
Baba okulda te teneffüste ne oynuyoruz biliyor musun?
Hello Neighbor mı? <laughs> Ne oynuyorsunuz?
Hayır. Ben bir keresinde Hello Neighbor oynamıştım ama
Teneffüste nasıl oynuyorsunuz?
Hello Neighbor oynadım.
Ne nasıl oynuyorsunuz?
Şey...
Bilgisayar yok, tablet yok, telefon yok. Neyle oynuyorsunuz?
Dünya, bataklık ve sonbahar. Dünya, bataklık oynuyoruz.
Ya Allah Yusra ya. Normal elle yüzle oynadığınız oyunu niye bana şey yapıyor? Ben sandım.
Anahtar!
Telefonla...
Anahtar!
Nerede anahtar ya?
Anahtar çekmecede, mavi çekmecede. Al.
Uçak o ya. Beni de şey yapıyor. Heyecanlandırıyorsun. Wow bebeğim.
O açılıyor.
Hadi. Çalsana. Çok güzel çalıyorum.
Aç.
Birazcık bozulmuş ama. Ben çok iyi çalarım da bozulmuş. Aha.
Ay bak.
Bura nere be?
Bak aşağı bak. <gasps> Aşağı in, belki orada çıkış anahtarı vardır.
Aşağı iniyor burası. Bir dakika. Bir dakika. Kapıyı açar mısın? Evet. Köpek balığı olmazsa olur mu? Bir insan çok garip bir insan. Evde köpek balığı besliyor. Ama kendi yaptırmış bunu özel. Aa!
Aa.
Bir dakika. Şuraya vurduk.
Ben saat bu
Şuraya. Şu. Bir yere açtı.
açtı.
Yok artık.
Şeyi açtı baba.
Nereden gördün?
Suyu açtı, suyu. Suyu açtı.
Ha, suyun oraya açtı. Tamam dur, buradan aşağı inelim hemen. Burada bir şey var mı? Çekmece.
Merdivenin oraya açtı galiba.
Büyük ihtimal oraya açtı. Bakacağız. Şurası tabii ki açılmıyor. Bunu açacağız. Kaç! Oğlum çıksana. Biraz yapma böyle. Aha geliyor.
İnme sonunda.
Allah! Allah! Kaç! Kaçtık be.
Yukarı çık, yukarı şeyini açtı o.
Aa, şurada bir şey var.
Mıknatıs.
Aa, mıknatıs var.
Baba.
Kesin bir yerden bir şey çekeceğiz. Dondurduk. Kapı açılıyor mu? Yok. Bu suyu boşaltacağız.
Çünkü orada sandalye var.
Suyu boşaltacağız.
Sandalye var baba orada. Sandalye var. Yukarı çıkıp sandalye yapman gerek.
Şimdi orada sandalye varsa değişik matematiksel hesaplarla bu olayı çözmemiz gerekiyor gibi geliyor mu? Gel Wilson, gel oğlum gel. Şöyle yandan gel, ben de soldan kaçıvereyim.
Kaçalım. İşte bu. Geliyor mu hala?
Gelmiyor.
Gelmiyor. Aa, şurada bir yer var.
Nereye? Oh.
Şurası.
Aa!
Bakacağım oraya. Orada var ya bak, kesin bir şey var. Kesin bir şey var. <laughs> Söyle bakayım.
Kesin bir şey var.
Hayır hadi, kesin bir şey vardı.
Aa.
Görebiliyor musun bir şey?
Aa.
İyice bak. Ben gördüm.
Oh, anahtar.
Ben gördüm. Masanın üstündeydi. Kırmızı anahtar nerenin?
Çıkışın.
Nerenin? Hayır.
Kısa.
Aa, geliyor sırada Wilson. Patinaj yapacağım. Çık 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 çık. Oğlum kar atmış altıma.
Ya.
Çık. <laughs> Gel buraya gel. Oğlum işlemiyor adama. Çık şuradan.
Uçuyor.
Çık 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 çık. Adam mı? Adam mı işlemiyor. Nereden gireceğim? Gir şuradan. Yanlış yerden girdik. Tuvaletine girdik adamın. Aa, mutfak.
Mutfak hiç bakmadık. Kesin eritme var.
Hiçbir şey yok. Ben şu an şaşırdım. Hiçbir şey yok. Allah aşkına Wilson. Bir çivi alamadın mı? Batlamışım buraya ya. Vallahi böyle evin dekoru da bozmuşsun. Aa, buralar. Hayır hayır hayır.
Çık, çık, çık.
Çık. Çık, bırak beni. Çık, adam var uça, uçan tekme atarak geliyor. Gelme Wilson, mankenin yüzüne atarım. Şuradan girelim. Aha anahtar.
Onda.
Kapat oğlum kapıyı. Neyi bekliyor? Aha, levye çıktı. Şunu at yere. Levyeyi ver. Çok panik yaptık.
Neden bu kadar panik yaptık?
Çok korktuk. Oyunun heyecanına kaptırıyorum kendimi. <laughs> Bir dakika, şurada bir şeyler var mı? Çıkalım şuradan. Tamam, çıktık. Şimdi... Oğlum ne yapıyorsun? Yusra. Şurada şey vardı kızım. Şuraya açalım. Ben buldum bak orayı.
Ne?
Bak. Bak şimdi. Süpürge açma. Kurban oldum. Süpürge yok bak. Süpürgeyi unut. Hileye giriyor. Birbirimizi yakalayacaksak düzgün yakalayalım. Aç şunu. Çekme. Wilson. Oğlum ne yapıyorsun, beni uçurtma gibi çevirme. <laughs> Oğlum uçurtma, rüzgarlı havada uçurtmayı sağ sol yaparsın ya. Adam beni çevirdi resmen ya. Şimdi oraya gireceğiz.
Ne, ne var ki orada?
Bilmiyorum kızım, açılmayan her yere girmemiz lazım. Allah aşkına bir kamera neyine yetmiyor? Dört tane kamera koymuş.
Bin tane.
Bu kadar mı korkuyorsun benden ve Yusra'dan? Süpürge yok dedik. Hileye giriyor dedik. Anında girdik.
Aa, dondurma.
Şu manken abi sinir oluyorum size ya. Çık dışarı. <laughs> Çık dışarı, evime göndereceğim. Aa Yusra, evde sandalye eksik bizim kızım. Al şunu. Sonra başka kasa eksik. Zeytin toplayacağız. Şunlardan. Bir dakika, bunları ateş edebiliyoruz mu gene? Altında bir şey var bunun.
Aa, anahtar! Anahtar!
Altında bunun bir şey var abiciğim.
Anahtar! Yeşil anahtar!
Şapka da yok. Şapka takalım. Aa, anahtar. Evet. Şu şu tipi ben çözemedim. İçinde ne yiyecek var? Canım çekip duruyor kaç eldir.
Kaç eldir mi?
Kaç eldir.
Ne?
Evet, burayı da açtık. Sonra ne olacak? Sonra ne olacak?
Yukarı çık.
Bir şey diyeceğim. Bir yerde bir şey unuttuk. Şu yukarı bakalım bir.
Biz yukarıda bak, karşıya geçmedik biz.
Aha dur. Aa!
Evin anahtarı.
Abi bir şeyler unutulmazsa olmaz ya. Hello Neighbor çünkü bu. Şimdi arabayı gidip açalım bakalım arabada. Wilson.
Ya yeter ama ya, git ya.
Nereden geliyor? Vurdum yüzüne.
Kitap çıktı.
Bir daha vurunca şimdi alacağım kitap mı? Aha!
Aa!
Aha! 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 Çok iyi değil miyim? Evet. Ateş bitti. Çevir.
Git.
Çok iyi kaçtık be. Oğlum bak karma aratma. Al kameranı da patlatayım idare. Yusra şimdi üst kata çıkacağız. Wilson geliyor. Doymuyor Wilson yüzüne tokat yemeye. <laughs> Seni bağlayıp yapmak lazım bunu ama. Çıkalım yukarı bakalım. Sen bu kadar kültürlü bir adam mıydın? Bu kitapları okuduğunu hiç zannetmiyor biliyor musun? Bir tanesini bile okumamıştın. Eğer bir tanesini bile okumuş olsaydın ne olurdu?
Bizi, bizi kovalamazdı.
Helal olsun kızım. Bize kibar davranırdı bak şimdi.
Pastaları tabağa koyacağız.
Gelmişiz. Kızım pastaları tabağa koymayacağız. Silah veriyor tabağa koyduğumuzda. Tabak zaten silah vermiş bize. Şimdi o burada ne var?
Aa.
Ne diyor?
Hı.
Bu anahtar pembe. Hangisinde?
Orada.
Hangisinde acaba? Şimdi dur dur şuradan bir kutu alalım.
Uçtu. Gitti gitti. Gitti.
Burada yok.
Uçar.
Şunları kıralım sırayla. Bakacağız. Şuraya koy. Burada var mı? Aa burada.
Burada.
Tamam. Ver şunu. Oğlum buradan aşağı düşsem ben ne olurum? Kaç parçaya bölünürüm? Ayıp değil mi bu kadar?
Bak.
Şimdi seni ne yapsam? Dokunmayacağım sana. Üstüm dolu. Şimdi ha şuradan aşağı ineceğiz.
Nereden?
Buradan. Bak şimdi kızım, hazır mısın? Aç bakayım canım. Ha?
Hiçbir şey çıkmadı.
Ha?
Kapılar açıldı. Şimdi şuraya çıkalım.
Nasıl? Nasıl? Nasıl kapı açıldı?
Aa, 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 aa. Dondurduk dondurduk.
Nasıl kapı açıldı?
Açıldı demek ki bu kapıları açtık kızım. Şimdi neyi bırakayım? Şunu bırakayım. Sarı anahtar geldi. Tamam. Şimdi oyun bitti mi? Bakacağız de.
Bakacağız.
Şş, bak bak bak, kameranın çekim alanındayız. Kamerayı patlatıyoruz. Kameraya dikkat ediyoruz. Başka var. Oğlum yuh ya. Çabuk aç. Adam var ya hemen geliyor. Bak buraya. Wilson. Neredesin? <laughs> Elimden tut. Görüşürüz. <laughs> Wilson şempanze gibi. <laughs> Bu kapı. Bu ne be? Oh! Wilson ne yaptın?
<laughs> Uçtu resmen.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Adam resmen uçtu.
Bir yeri açıyor. Aa!
Aa.
Burası açıldı.
Neden koşma yok?
Kızım bu kadar ilerliyor. İnşa aa bir kere şey oynamıştık ya.
Evet.
Onu ona benzettim. Arkadaşlar acayip bir korku içeren Hello Neighbor oynamıştık. Şu an ona benziyor.
Ama baba hiç onda yakalanmış mıydık?
Yakalanmıştık ha. Burada kapı mı var? Kapı varmış burada. Yakalandık onda bir kere.
Bir kere mi?
Tabii bir yakalanınca başa alıyordu oyun. Oğlum bir se sesi dinliyor musun? Sesi duydun mu? Aa! Yatak, kapı. O kapıyı açıyor.
Oha, tuvaleti
Manken işaret ediyor. Aç bakayım. Oğlum. Kapı var mı buralarda bir yerlerde? Buradan nereye gideceğiz? Şöyle arkamızı verelim.
Professor McFarland?
Nereye gideceğiz buradan?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
gitmiyor işte.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Aha kapı.
I wonder if we could come in for a minute.
Arkada bir yer var mı?
Well, I am rather busy.
Bir taraf o tarafa gidiyor, bir taraf bu tarafa gidiyor. Şu taraftan gidelim. Oğlum ne garip bir yer burası ya.
Bura ne? Geldiğimiz
Aha kapı. Açayım mı? Manken?
mankenlerle.
Manken kardeş. Ya yok yok, elini ovuşturma. Huu.
O neydi?
Bitti bölüm.
Ya ne oldu? Hiçbir şey anlamadık biz.
Attı bizi bir yere. Aa, oynadığınız için teşekkürler. Arkadaşlar çok acayip bir Hello Neighbor modu oynadık. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Melek kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.